Evet, merhabalar sevgili Yiğidolar. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Sizlerle birlikteyiz. Tabii Dünya Kupası heyecanı devam ediyor ama kısa bir süre sonra da yaklaşık 10-15 günlük süre sonra da daha doğrusu Süper Lig'de heyecan başlayacak. Şu anda 1. Lig'de, 2. Lig'de ve 3. Lig'de Bal Lig, amatör liglerde mücadeleler devam ediyor. Bugün bir konuyu özellikle işlemek istedim. Bu konuda şu, futbol kulüpleriyle ilgili şu anda birçok kulübümüz Süper Lig takımları özellikle kamptalar. Birçoğu da Antalya kampında hazırlıklarını sürdürüyorlar. Kendi tesislerinde çalışmalarını sürdürenler var. SİVASSPOR'un Antalya'da şu anda Belek'te kampını sürdürüyor. Yarın da ikinci hazırlık karşılaşmasını oynayacak Letonya ekibiyle. Biliyorsunuz Traktör kulübüyle, İran kulübüyle yapılacak olan karşılaşma iptal edildi. Onun yerine Letonya ekibiyle oynayacak bir karşılaşma var. Bu bilgiyi sizlerle paylaşalım. Futbol kulüplerimizi bekleyen gerçekten de çok ciddi bir tehlike var. Maddi problemler. Bunun içerisinde belki çok yakında Süper Lig takımları da dahil olacak. Biz haftalar öncesinde de konuşmuştuk, konuşuyoruz, hala da söylemiştik. Birçok Süper Lig kulübü ikinci yarıda çok büyük sıkıntı yaşayacak diye. Bu tehlikeler neler? Transferde çok futbolcu kaybedecekler. Transfer yasağı olan kulüpler ceza alabilecek. Ligde anormal gelişmeler yaşanabilir. Özellikle bunu paylaşmak istiyorum. Çünkü ikinci ve üçüncü ligde bugün ben birkaç kulüple görüştüm. Özellikle ikinci lig, üçüncü kulübü. Yani mutfaklarında yemeklerin çıkmadığı kulüpler var. Yani şu anda tesislerde personelin terk ettiği kulüpler var. Tesislerde yemek çıkmayan kulüpler var. Gerçekten de profesyonel kulüplerden bahsediyoruz. Şehrin, ilçenin ya da bölgenin halkının, esnafının gayretleriyle yaşayan, deplasmana giden kulüpler olduğu bilgisini aldım. Çok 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 gerçekten de sıkıntılı bir süreç başlıyor kulüplerimizle ilgili. Özellikle bunu paylaşmak istedim. Bunun tabii ki Süper Lig'e yansıması olacak mı? Süper Lig'de ne şekilde yansır? Alt liglerdeki bu şu anda başlayan sıkıntılar, maddi problemler ne düzeyde olur? <clears throat> Kulüplerde ikinci yarıyla ilgili bu devre arası Dünya Kupası'ndan sonra ne gibi sıkıntılar baş gösterecek? Özellikle herkes devre arasını işaret ediyor ama devre arasında da anormal bir maç trafiği olacak. Yani anormal şekilde bir maç trafiği olacak. Bu maç trafiğinde kimler bakalım bu maç trafiğini kaldırabilecekler? Haftada işte bu aradan Dünya Kupası'ndan sonra çift özellikle maç oynayacak, iki maç oynayacak hafta içi hafta sonu gibi. Bir de Türkiye Kupası eklenecek. Bakalım kulüpler bu hareketliliği, bu maç trafiğini nasıl çözebilecekler? Tekrar söylüyorum, Üçüncülükte, ikincilikte şu anda çok büyük sıkıntılar yaşayan kulüpler var. Deplasmana gitmekte güçlük çeken, tekrar söyledim ya, tesisler kapatılmış, tesislerin elektrikleri kesilmiş, tesislerin işte doğalgazı kesilmiş kulüpler var. O yüzden belki de futboldan çok, yeşil alandan çok taraftar, kitle ya da o şehrin insanları, o takıma gönül veren insanlar kulüplerinin bu sorunlarıyla baş başa kalabilirler. Az önce işte dedim ya, bugün oynanan Sivas Belediyespor Düzcespor maçındaydım. 0-0 bitti. Buradan Sivas Belediyespor'a da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Çok büyük bir sıkıntı içerisine girdiler. Kendi sahasında maç kazanamıyorlar. Ve küme düşmenin de şu anda en büyük adaylarından bir tanesi ikincilikte Sivas temsilcisi Sivas Belediyespor sahasında Düzcespor'la 0-0 golsüz berabere kaldı. Pozisyonla buldular ama üretemediler. Golle noktalayamadılar. 3 puan alamadılar. Çok kıymetli 2 puanı sahasına bıraktılar. İşte o grupta oynayan birçok takım var sıkıntı yaşayan. Diğer gruplarda var. Bal Ligi'ne deplasmana gidemeyecek durumda olan ilçelere, belediye başkanlarına ya da ilçe esnaflarına anahtarları terk edilmiş kulüpler var. O yüzden şimdiden söyleyelim. Futbolun en büyük bekleyen tehlikesi futbol kulüplerimizin maddi problem. Bu maddi problemler aşılmadığı müddetçe aşılamaz da şu andaki tabloya göre de aşılamaz. Çünkü kulüpleri resmen borç batağının içerisine itmişler ve o şekilde kalmış. O yüzden bu borç batağından kurtarması gerekiyor futbol kulüplerinin bir an önce iyi yapılanma, düzgün yönetim. TFF'nin de buna bir şekilde ön ayak olması lazım. Sponsorluk anlamında, kaynak anlamında. Bakın futbol kulüplerinin başkanları çıkıyor, dikkat ediyor musunuz? Süper Lig kulüplerinin başkanları her gün ne diyor? Bu yayın ve kaçak yayını özellikle durdurmak zorundayız. Bu kaçak yayın böyle devam ederse, maç yayınları için konuşuluyor, Süper Lig maç yayınları için. Biz gelirimiz gittikçe düşecek. Bu şu andaki gelirimizi bile göremeyiz. Eğer kaçak yayının önüne geçilirse işte biz gelir elde ederiz ya da katkı daha fazla kulüplerimiz olur ve biz de sorunsuz, borçsuz yaşarız diye düşün yani. Artık kulüpler bağırmaya başladı. Kulüpler sesini çıkarmaya başladı. Kulüplerin ne hale geldiğini, ne durumda olduğunu gerisini siz düşünün diyorum ben. Çünkü Süper Lig kulüpleri de çok büyük sıkıntılar içerisinde. Bunu özellikle ifade etmek istedim. Kulüplerimizin bu sıkıntıdan kurtarması için tabii ki öncelikle çok düzgün bir yönetime sahip olması lazım. Yönetim kurullarının düzgün olması lazım. O şehrin her kesimiyle o kulüplerimize destek olması lazım. Yoksa bu kulüpler bir daha açılmamak kaydıyla kapanıp kapısına kilit vurulabilir. Kulüpler kaderine terk edilebilir. Bunun birçok örneği var. Birçok Anadolu kulübünde bu yaşandı. Yaşanmaya aday kulüpleri de var. Şehir kulüpleri bunlar, büyük kulüpler, eski liglerimizde derece almış kulüpler. O yüzden ben bir kez daha sesleniyorum. Aman dikkat diyorum. Kulüplerimizi bekleyen Süper Lig başta olmak üzere 1. Lig, 2. Lig, 3. Lig ve Bal Ligi'ndeki kulüplerimizi bekleyen en büyük tehlike maddi problemler, maddi kaynaklar, maddi kaynakların oluşturulması, eşit ve adil dağıtılması gibi birçok sebep var. Bunu da çözecek olan başta Türkiye Futbol Federasyonu kurulu diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah Dünya Kupası arasından sonra liglerimize döneceğiz ve liglerimizle ilgili sizlere de önemli bilgiler aktaracağız. SİVASSPOR için gelişme var mı derseniz transfer anlamında şu anda Sivasspor'da bir gelişme yok. Bazı taraftar sayfalarında ya da spor sayfalarında Tyler Boyd'un anlaşıldığı, Tyler Boyd'un geldiği yazıyor. Öyle bir şey yok. Şu anda Tyler Boyd Beşiktaş'tan resmi olarak sözleşmesini feshetti diye haberler çıktı ama Sivasspor'a gelme gibi bir durum söz konusu değil. Şu anda Sivasspor'la anlaşma yapma gibi bir durum da söz konusu değil. DİA SABA ile ilgili zaten çok farklı bir gelişme yok. DİA SABA'da şu anda Sivasspor'la birlikte, takımla birlikte Antalya kampında bu bilgiyi sizlerle paylaşalım. Max Gradel kampta. Yarın en büyük dileğimiz, isteğimiz yarınki maçta biraz da gençlerimizi görmek. Genç futbolcuları, milli takımdan dönen genç futbolcuları hazırlık maçlarında görmek. Taraftarın en büyük şikayeti bu. Ya bari bu kamptaki hazırlık maçlarında oynatılsın, izlesinler, görelim diyorlar. Biz de aynı fikirdeyiz. Tekrar söylüyorum. Sizlerle birlikte olacağız. Sezonun açılmasını, daha doğrusu neyi bekliyoruz? Bu arayı Dünya Kupası'nın tamamlanmasından sonra ligin başlamasını bekliyoruz. Ondan sonra da yayınlarımıza daha da buradan hız vereceğiz. Daha da güzel yayınlar yapmaya, sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Şimdi sizlere iyi geceler diliyorum. Dünya Kupası maçlarını izlemeye devam diyorum. Gerçekten de güzel de maçlar oluyor. Şu anda da oynanmakta olan İngiltere Senegal maçı var. 23. dakika 0-0 geçildi. Durmuş kardeşe de selamlarımızı iletelim buradan. O bize yazıyor şu anda. SİVASSPOR taraftarı Durmuş kardeşimize selamlarımızı göndermiş olalım. Evet, tekrar birlikte olacağız. Bu yayınlarda ara ara açıp sizlerle selamlaşma anlamında birlikte oluyoruz. Birlikteliğimiz devam edecek. Sizler YouTube kanalına Spor Aktif Mustafa Ateş Spor Aktif adresine mutlaka abone olun. Sevdiklerinizi, eşinizi, dostunuzu abone edin. Çünkü yayınlarımızı buradan yapmaya, sizlerle buradan buluşmaya devam edeceğiz.